Zavallı bir eşek varmış. Bu eşek her eşek gibi çok çalışırmış. Her sabah sahibiyle beraber ormana yollanır, ormanda sahibinin kestiği odunları sırtına yükler ve gerisin geriye köye gelirmiş. Ama bu eşek bazı şeylerden hiç de memnun değilmiş. Eşek çalışmaktan çok memnunmuş. Onu rahatsız eden başka şeyler varmış. Anırmasını hiç de hiç sevmiyormuş. Köydeki bütün canlılar, kediler, köpekler, inekler, kuzular eşeğin anırmasıyla dalga geçiyorlarmış. Allah Allah diyorlarmış. Senin bu sesin ne kadar da çirkin. Biz yeryüzünde hiç böyle çirkin bir ses duymadık. Öyle zannediyoruz ki yeryüzünde en çirkin sesli sensin, eşek diyorlarmış. Eşek de bundan çok üzülüyormuş. Bir gün o köyden ayrılma kararı almış eşek ve kendini ormanlara vurmuş. Ormanda bir aslanla karşılaşmış. Görmüş ki aslan ormanların kralı, ormandaki bütün canlılara söz geçirebiliyor. Bu eşeğin çok hoşuna gitmiş. Demek ki demiş kendi kendisine, ben de bir aslan postu bulur da onu sırtıma giyersem bu ormanlarda benim de sözüm geçer. Çok geçmeden düşündüğünü yapmış eşek. Ormanda gördüğü bir aslan ölüsünün derisini yüzmüş ve sırtına geçirmiş. Ondan sonra da kısıla kısıla yürümeye başlamış ormanda. Gördüğü her canlıya laf atıyor, gördüğü her canlıya hükmediyormuş. Kendisini bir aslandan daha aslan zannediyormuş bizim eşek. Bu durum çok da uzun sürmemiş tabii ki. Ta ki tilkiyle karşılaşana kadar. Tilki de bizim eşeği görür görmez aslında onun bir aslan değil de gerçekten eşek olduğunu anlamış ve kıs kıs gülmeye başlamış. Sen demiş, niye gülüp duruyorsun bana? Daha fazla gülmeye devam edersen eğer sana cezanı göstereceğim. Bunu duyan tilki daha da gülmeye başlamış. Göbeğini hoplata hoplata yerlerde yuvarlana yuvarlana gülmeye devam etmiş. Ve sonra şöyle demiş sırtına aslan postu geçiren eşeğe. Sen demiş herkesi kandırabilirsin. Herkesi kandırabilirsin ama ben bir tilkiyim. Beni asla kandıramazsın. Sen o sırtına geçirdiğin aslan postuyla kendini aslan mı zannediyorsun? Sen aslında bir eşeksin. Bunu duyan eşek öyle kızmış öyle kızmış ki aniden alabildiğine yüksek bir sesle anırmaya başlamış. Bu anırmaya ormandaki bütün canlılar toplanmışlar. Gelmişler ve aslanın aslında gerçekten de bir eşek olduğunu görmüşler. Eşek çok utanmış, yerin dibine geçmiş. Sen demiş tilki, Unutma ki sen bir eşeksin. Aslan postunu sırtına geçirmekle eşek eşekliğinden kurtulmaz. Bunu unutma, iyi mi eşek kardeş? Haydi şimdi var git yoluna, var git ve bize aslanlık taslama.
Nasıl bir zamana kaldık erenler, İkrarsız imansız yola gidenler, Pir Sultan adını sancak edenler, Ali'yi terk edip yoldan dönenler. Cemevler kurup ele aldılar, ele aldılar, Pirsiz olanları başa saldılar. Yol adına yol hakkını çaldılar. Erkanı terk edip yoldan dönenler, Erkanı terk edip yoldan dönenler. Gerçek erenleri kötü bildiler, kötü bildiler. Muhammed Ali'yi inkar ettiler. Dört kapı erkanı yoktur dediler. Batıla hak deyip yoldan dönenler, Batıla hak deyip yoldan dönenler. Bütün haramları helal saydılar. Evliyanın erkanından çıktılar. Hak'tan çıkıp batıl yola saptılar. Ateş Allah deyip yoldan dönenler, Ateş Allah deyip yoldan dönenler. Bunların dinleri ateş alevi, ateş alevi. Her şey olur bunlardan olmaz alevi. Ateist elinde kalmış cemevi. Hakkı inkar edip yoldan dönenler, Hakkı inkar edip yoldan dönenler. Bunların derdine diye soranlar, Mervan'a bayram edirdi bunlar. İmam Hüseyin'i koyup kaçanlar, Hüseyin'i terk edip yoldan dönenler. Evladı Resul sen halin ne böyle, halin ne böyle? Ceddini inkar edip ben pirim deme. Hangi Resulün oğlusun sen onu söyle. Aslı inkar olup yoldan dönenler, aslı inkar olup yoldan dönenler.
Hacı Bektaş lakaptır veli ünvanı, Muhammed'dir o pirin hakiki adı. İmamlar evladı olmaktır şanı. Muhammed yok deyip yoldan dönenler, Muhammed yok deyip yoldan dönenler. Ali'ye katil der yola gidersin, yola gidersin. Babana sövene eyvallah dersin. Ali kanı sende olsa sabredemezsin. Evladım deyip de yoldan dönenler, evladım deyip de yoldan dönenler. Pir Perişah Muhammed Ali'ye bağlı, Muhammed Ali'ye bağlı. Hakikat erkanı onlarda saklı. Ehli beyte bağlı, gönlü hem aklı. Rahı haktan çıkıp yoldan dönenler, Rahı haktan çıkıp yoldan dönenler.